Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Doruk. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte e, korona sözcüğün anlamını göstereceğim size. Korona çok kötü bir şey biliyorsunuz ki. Şimdi burada İngilizce alfabeyi ben yazdım. Görüyorsunuz da. Siz de yazın. Altlarına ben sayıları da yazdım. İsterseniz siz de yazabilirsiniz. Çünkü gerekiyor. Şu anda yaklaştırıyoruz. Tamam. Şimdi korona sözcüğümüz anlamına geçelim. Hemen arkadaşlar buraya ko ro na korona yazdım. Şimdi arkadaşlar buralara ben böyle oklar çiziyorum. Birazcık oklarım yamuk olabilir. Tamam. Şimdi korona İngilizce alfabede ama bak Türkçe alfabede değil. C kaçıncı sırada? Bakalım üçüncü sırada. Buraya üç yazıyorum. Arkadaşlar merak etmeyin. Videonun sonunda böyle size bayağı göstereceğim. Oradan siz de yazabilirsiniz. üç. Ee, C burada. Peki O neymiş? O da on beşteymiş. Tamam. on beş. R kaçtaymış? on altı. Hmm. Tamam. Yazalım. Ay pardon arkadaşlar, ben bunu R P yapacaktım. Çünkü tabii ki e, şarj azdı, o yüzden birazcık acele ettim de. P bu. <laughs> Pardon. P değil. K, R, R on sekizmiş. Tamam. on sekiz. O yine O. on beşte. N on dört. A da bildiğiniz gibi bir. Tamam. Bak sistemimiz böyle. Şimdi korona kaç kelimeli? altı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı kelimeli. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini ama bak sadece şu yazıların hepsini topluyorum ve sonucu kaç çıkıyor? altmış altı çıkıyor sonucu. Sonra arkadaşlar burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kelime var.
Bu da çok önemli. Bu da altı çıkıyor. Sonra arkadaşlar bunları birleştirince altı yüz altmış altı çıkıyor. altı yüz altmış altı yazısı arkadaşlar Türkiye'de şeytanı ifade ediyor. Aslında gerçeği e, altı yüz on altı ama arkadaşlar bilinen o ki şey şeytanın sayısı altı yüz on altı ama bilinen altı yüz altmış altı. Bu bir tesadüf mü? Gösteriyoruz şu anda hepsini. Yani koronavirüs de çok kötü bir şey. O yüzden şeytanı ifade ediyor. Arkadaşlar ben bunu <laughs> anlayamadım. Ee, yani o yüzden yorumlar kısmına yazabilir misiniz? Kanalıma abone olup videoyu da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video gelmiyor. Onun için özür dilerim. Çünkü işlerimiz vardı. Evet, yine söyleyeyim. Kanalıma abone olup videoyu da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olduktan sonra yanında bir tane çan işareti var. Onu tık tıklarsanız sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum. Lütfen bunu yorumlara yazın. Çok önemli ve biraz da korkutucu değil mi? Hadi görüşürüz. Bay bay.